İlçemize yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk, Dörtyol ilçesinde bir dizi temas ve ziyaret gerçekleştirdi. Program kapsamında AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanlarını ziyaret eden Başkan Öntürk'e Dörtyol Belediye Başkanı Bahadır Amaç, AK Parti İlçe Başkanı Mithat Açıcı, MHP İlçe Başkanı Mahmut Sayıl, teşkilat mensupları ve meclis üyeleri eşlik ettiler. Son günlerde Erzin ve Dörtyol'un Osmaniye'ye bağlanma yönündeki söylemlerini değerlendiren Başkan Öntürk, Hatay'ın sınırları ve bütünlüğü konusunda net bir duruş sergileyerek şu ifadeleri kullandı.
Önce Allah'a, sonra siz dostlarımızın gayretleriyle, mücadelesiyle geldik. Tek bir derdimiz var. Bize kefil olan, bizim için oy isteyen, yol yürüyen bacılarımızın, kardeşlerimizin, abilerimizin mahcubiyet yaşamaması. Bunun için gece gündüz çalışıyoruz ekibimizle beraber. Ve sizleri sahada alnınızı dik tutmak için var gücümüzle gayret ediyoruz. Tabii Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin durumu ortadaydı. Keşke devraldığımız belediye çok daha iyi noktalarda olsaydı da biz de o bayrağı alıp çok daha iyi noktalara getirebilseydik. Ama Allah'ın izniyle günün sonunda bunu başaracağız ve yapacağız. Tüm çalışmalarımız bunun için. Göreve geldiğimizde yapılan saha çalışmalarında üç önemli konu önümüze geldi. Bunlardan bir tanesi su ve kanalizasyon konuları, bir tanesi yol konusuydu, bir tanesi de ulaşım konusuydu. Tabii Hatay'da meseleler çok fazla ancak şikayetlerin %90'ı bu üç noktadaydı. Yol, su kanalizasyon ve ulaşım.
Bilmem de Osmaniye bizi alıyormuş koya. Kafam fazla bulandı da size bir sorayım.
Hatay 15 ilçesiyle Erzin'den Samandağ'a, Yayladağ'ından Hassa'ya kadar bir bütündür, kimse alamaz.
Yine güvendim başkanım.
Osmaniye bağlanacak diyor. Öyle bir şey yok diyor.
Atalarımızın mücadeleyle aldığı il içinde kaymalara müsaade edilmez.
Başkanım bir dakika.
Şeref verdiniz. Biz Mehmet Öntürk Başkanımın işlemlerine yakından takip eden bir ilçe başkanı olarak takdirle karşılıyoruz.